Mümtaz!
Hop dedik lan Kamil.
Gel dedim geldim işte. Bırak kızı gitsin.
Yok öyle hemen bırakmam. Onun da suçu var. Çocuklarımı görmüyorsam onun yüzünden.
Lan onunla ne alakası var manyak? Babalık yapsaydın çocuklarına.
Sizin suçunuz lan.
Tamam bak sakin ol. Sakin ol, seninle konuşalım tamam mı? Anlaşabiliriz. Bırak kızı gitsin.
Seninle de ayrı hesabımız var zaten. İşimi senin yüzünden kaybettim. Ortaklarımın hepsi kaçtı lan. Ekmeğime kan doğradınız oğlum. Hepsi sizin suçunuz. İkinizi de geberteceğim lan. İkinizi de geberteceğim. Sonra o hepsini geberteceğim. Hepsini. Siz beni bitirdiniz. Ben de sizi bitireceğim lan.
Bak senin derdin benimle. Ne olur tamam mı? Bırak kızı o gitsin hadi.
Aa, yalvar lan. Yalvarsana.
Yalvarırım ulan tamam. Yalvarıyorum sana. Kızı bırak gitsin, senin derdin benimle.
Hepinize ne istiyorsam onu yapacağım.
Oğlum kızı karıştırma işte, onun bir suçu yok.
Olduğun yerde kal. Önce o ölecek. Sonra sen. Önce izleyeceksin.
Ya bana bak Allah'ın manyağı. Kızı bırak dedim sana.
Dur orada. İlla ilk ben olayım diyorsun ha. Olur.
Mümtaz.
Kamil! Kamil yapma dur!
Gönül. Gönül. Dur, dur yaralanmışsın. Vurulmuşsun.
Hastane, hastaneye gidelim.
Tamam, tamam, tamam. Tamam yok bir şey. Tamam.
Kızıma ne oldu? Kızım nerede? Ne olur bir şey söyleyin.
Teyzeciğim durun. Adam silahlı. İki adamını vurmuş buraya gelmeden.
Kızım neredesin? Gönül! Gönül! Gönül!
İyi misiniz?
İçeride iyiyiz, iyiyiz.
Yürüyün.
Bacağı, bacağı ambulans
Yürüyün. Ambulans.
Ne oldu kızım?
aç, ambulans.
Gönül! Ne oldu?
Aç, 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 aç.
Gönül! Kızım iyi misin annem?
Bacağında.
Ne olur beni de alın içeri. Kamil ne oldu kızıma?
İçeri. Tamam, tamam yok.
Ne oldu kızıma?
Sakin ol, tamam.
Anne burada.
Tamam, tamam. Tamam, sakin ol, sakin ol, bir şey yok.
Kamil ne oldu kızıma? Buradayım anne, buradayım. Kızım benim. Gönül.